16 Mayıs 1919. Bir vapur kalkar İstanbul'dan Karadeniz'in serin sularına doğru. Bandırma. Hayatını Türk milletine adamış komutan, geminin burnunda geleceğe ışıkla bakıyordu. Umut görüyordu. Büyük umut. O komutan 9. Ordu Birlikleri Müfettişi Mustafa Kemal'di. Milletimizin bağımsızlığı için emin adımlarla ilerliyordu. 19 Mayıs 1919. Sabah saatlerinde bir gemi yanaştı Samsun'a. Çakmak çakmak gözleriyle bir yiğit komutan indi o gün gemiden. Yiğit komutan yanına aldığı yiğitlerle başladı mücadeleye. Kurtuluş başladı artık. Enginlere sığmadı Türk'ün kahramanlığı. Nice kahramanlar Türk milletine geleceğini verdi. Kurtuluş kahramanlarımıza minnetle.